Sayın seyirciler, gümrüklerde kaçakçılıkla mücadele dört koldan devam ediyor. Ticaret Bakanlığı yılın ilk 5 ayında 3028 tarihi yakalamaya imza attı. Peki bu başarı kullanılan hangi yöntemlerle elde edildi? Yakalanan maddelerin ekonomik değeri ne kadar oldu? TRT Haber muhabiri Zehra Koli bu yakalamaların nasıl gerçekleştiğini yerinde görüntüledi.
Yurda giriş ve çıkışlar an be an izleniyor. Gerek teknoloji gerekse de insan gücüyle aranmayan tek bir nokta bırakılmıyor. Kaçakçılıkla mücadelede tüm imkanlar seferber ediliyor. Bu özverinin ise meyveleri alınıyor.
Gümrük muhafaza memurları tüm Türkiye'de kaçakçılara geçit vermiyor. Ekipler yılın ilk 5 ayında geçen yıla oranla %191 artışla toplam 3028 tarihi yakalamaya imza attı.
Ticaret Bakanlığımız birimlerince 2025 yılında Türkiye genelinde ticari ve uyuşturucu yakalamalarında büyük bir artış gözlemlenmiştir. Bu yakalamalarda 10 ton 200 kilogram narkotik madde yakalanmıştır. Yakalananların eşyalarının toplam kıymeti 25 milyar 500 milyon kadardır.
Tabii bu tarihi yakalamalar bin bir emekle gerçekleştiriliyor. Gümrük muhafaza memurları bazen bir bavulu, bazense bir aracı dakikalarca arıyorlar. İşte bu sorumlulukla çalışıyorlar.
Ticaret Bakanlığı risk birimlerince araçlar, eşyalar analizlere tabi tutulmakta. Araçlar Ticaret Bakanlığı sistemlerinden takibe alınmakta. Araçlar Türkiye Gümrük Bölgesi'ne geldiğinde X-ray taramalarına sevk edilmektedir.
Tabii hassas burunlar da yakalamalarda önemli rol oynuyor. Dedektör köpekler sayesinde akıllara bile gelmeyecek yöntemlerle gizlenen her eşya teker teker ortaya çıkarılıyor. Gümrüklerde Türkiye'nin ilk yerli ve milli X-ray tarama sistemi olan Miltar'da aktif kullanılıyor. Tarama sistemiyle araçlara gizlenen kaçak eşya ve maddeler tespit ediliyor.